Din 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 din. Merhaba, bugün size kendim yaptığım Doritos'u göstereceğim. Nom nom, çok lezzetlidir. İşte Among Us Doritos yeni çıktı. Hemen tadına bakacağım. Bu reklamdır bu arada. Ee, kocaman Doritos'tur. Yani çok pahalı demek. Bakın kaç ısırıkta biter. Bir ısırık oldu bile. İki. Allah iyice genişliyor ya bari. Ah, dört galiba. Beş. Nom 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 nom. Altı. Bu sefer bayağı büyük ısırdım ama. Bu da sekiz. Allah elimi değdim. <laughs> Neyse. İşte sekiz ısırıkta bitirebileceğiniz bir Doritos'tur. Lirası işte kenarda yazar. Ding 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 ding. İndirimdedir. Dın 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 dın. on iki doksan dokuz değil, dokuz T L'dir. İndirimi kaçırma. Ding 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 ding. Dediğim gibi kendisi sekiz ısırıkta biter. Yani çok fazla. Neyse, bu reklamın linkine tıklayıp o, o cipse ulaşabilirsiniz. Din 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 din.